Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Aklife Gayrimenkul'den Yusuf Dursun. Bugün size elimize Uğur Mumcu Mahallesi'nde Onur Bulut sitesinde yeni gelen dairemizin tanıtımını yapacağım. Bu dairemiz deprem sonrası on beş yaşında bir daire. Şu an mutfağımızdayız. Dairemiz üç artı bir, yüz otuz beş metrekare brüt alana sahip. Net olarak yüz on beş yüz yirmi civarına geliyor. İçi full artı full baştan sona yapılı bir dairemiz. Şu anda mutfağındayız. Detaylı bir şekilde devam edelim, göstereyim. Buzdolabı yerimiz. Ultra lüks şekilde yapılmış. Baştan sona tamamen iç mimar tarafından dizayn edilmiş. Özel tasarım. Burada normalde burası balkon. Balkon içeriye katılmış. Ve manzaramızı da açalım. Manzaralı bir dairemiz. Güney cephe. Burada iki cepheyi de görüyor dairemiz. Burayı da biraz açarsak burası da siteye bakıyor sanırsam. Evet. Ya kısmi olarak manzaramız var. Full manzaralı diyemem. Fakat gayet güzel manzaramız var. Güneşi gayet güzel alıyor. Burada gördüğünüz gibi salonumuza da giriş var. Devam edelim diğer odalarımıza. Hemen koridor holümüzü göstereyim. Gördüğünüz gibi baştan sona full yapılı spot aydınlatmalar gayet şık. Özel fayanslar. <clears throat> Portmantomuz dairemizin içinde bırakılacak. Özel yapım portmantodur. Baştan sona her şeyimiz bahsettiğim gibi yapılı. Burası çocuk odası ya da oturma odası olarak da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Biraz kalabalık bu odamız. Bu dolaplar özel yapım bir dolap. Ee, buraya uygun şekilde yapılmış. İstenildiği takdirde burada bırakılacak. Odamız geniş. Hani e, bir yatak, dolap vesaire bir çalışma masası bile sığdırabilirsiniz hatta buraya. Şu an oturma grubu şeklinde kullanıldığından dolayı tam anlayamıyor olabiliriz.
Hemen devam edelim. Bu dairemizde iki tane banyo olacak şekilde bir tane alaturkamız var. Ardiye olarak kullanılmış. Gider kapatılmamış, sadece üstüne fayans atılmış. Hani isterseniz kullanabilirsiniz burayı tekrar. Alaturka olarak ya da ardiye olarak da kullanabilirsiniz. Kapılarımız da full değişmiş. Genç bina. Deprem görmemiş ve ultra lüks şekilde yapılmış özel dizayn banyomuz. Bu banyo şekli çok hoşunuza gidecek ve ciddi manada dairenin fiyatı on numara beş yıldız bu daireye göre, içi full yapılı olmasına göre. Hepsi A kalite plus malzemeler. Özel malzemeler kullanılmış. Çamaşır makinesi yeriniz. Ve buraya özel bir dolabımız var. Detaylı alanı göstermeye de çalışayım. Evet. Burası da çocuk odası olarak kullanılan bir odamız. Dediğim gibi isterseniz diğer tarafı ya da bu tarafı oturma odası olarak kullanabilirsiniz. Odamızın genişliğini kendiniz de görmeniz adına hemen şöyle bir şey yapacağım. Burada gördüğünüz gibi dolabımız. Yatağımız büyük bir yatak. Çift kişilik bir yatak aslında burası. Önü açık, kapalı değil. Hemen hani yan komşunuza el sıkışmıyorsunuz. Gayet güzel. Şu an güneş biraz battı. Ondan dolayı tam gözükmüyor ama aydınlık bir ev. Altıncı kat bir dairemiz. Devam edelim. Hatta şöyle göstereyim. Yavaş yavaş ilerleyelim. Ve burası da yatak odamız. Yatak odamız gerçekten çok geniş. Burada gördüğünüz gibi büyük e, çaplı bir gardırobumuz var. Gayet güzel. Yatağımız, çerçevesi ve gördüğünüz üzere geniş alanı kendiniz de görün. Dairemizin içi bahsettiğim gibi tamamen baştan sona elektrik tesis, tesisatından her şeye kadar yapılı. <clears throat> Hiçbir şeyden kaçınılmamış.
Hani tahmini olarak yetmiş ile yüz milyar arası bir masraf yapıldı burada. Çok güzel bir daire. Ve e, ciddi olarak şu anda da talep görüyor bu dairemiz. Fiyat olarak da detayları videonun sonunda aktaracağım. İzlemeye devam edin sıkılmadan. Evet, şu anda da salonumuza girelim. Salonumuza giriş yapalım. Ve bahsettiğim gibi gayet güzel şekilde led ışıklandırmalar, spot aydınlatmalar. Gördüğünüz üzere dairemiz gayet lüks ve güzel. Ve diğer daireler gibi yaşlı bir bina değil. Burası deprem sonrası. Uğur Mumcu'da genel olarak bilinir ki deprem sonrası bir daire değerli bir dairedir. Onur Bulut sitesi de talep gören bir site. Hani bu dairemiz müthiş bir şekilde dizayn edilmiş. Her şeyi gördüğünüz gibi detaylı göstereyim. L E D aydınlatmalar, spot aydınlatmalar, boyamız olsun, parkelerimiz olsun. A plus kalite hepsi ve manzaramızı da göstermeye çalışayım. Önü açık. Hani dediğim gibi kısmi olarak bir manzaramız var. Açtığınız zaman fakat güneşi tam cephe olarak alabiliyorsunuz. Binanın dibinde değilsiniz. Önünüz gayet güzel şekilde açık. Dairemiz müthiş. Ve hemen detaylı bir şekilde şöyle bir açıdan göstereyim. Yatak odası, pardon yatak odası dedim. Ee, yemek takımı alanınız gördüğünüz gibi. Hani buradaki e, eşyalara aldanmamak lazım. Ga- dairemiz gayet geniş. Ya içeriği istediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz kendinize göre. İçeride hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Direkt girin, eşyanızı koyun. Yerleşim mantığıyla kullanabilirsiniz. Mülk sahipleri bir sene öncesinde zaten burayı satın almışlar, bu hale getirmişler. E, ticari mantıkta satılmıyor burası. Bilginiz olsun. Ya bir e, şehir dışına çıkma ihtiyacından dolayı bu dairemiz satılıktır. Yoksa dairelerinden gayet çok iyi memnunlar. Evet, şimdi dairemizin özelliklerine gelecek olursak tekrar. Dairemiz üç artı bir, yüz otuz beş metrekare brüt alana sahip. Bunun yanında net olarak yüz on beş ile yüz yirmi metrekare net alana sahip. Şimdi burada şöyle bir olayımız var. Bu dairemiz içi full artı full yapılı. Baştan sona her şeyimiz.
Ee, herhangi bir masraf yapmanıza gerek yok. Onun dışında iki tane banyomuz var. Biri alaturka, bir tanesi de normal banyo. Bunlar da yapılı. Ve bunun yanında da mutfağımız, e, mutfağın balkonu, hani mutfağa katılmış durumda. Balkon gayet güzel şekilde bakabilirsiniz. Ee, gösterdim zaten. Tekrar geriye giderek izleyebilirsiniz. Hani burada bu dairemizin fiyatı çok güzel bir fiyat olarak, efsane bir fiyat olarak şu anda altı yüz yetmiş bin T L'ye satışta. Bizi arayarak e, ilerleyen zamanlarda fiyat teklifinizi iletebilirsiniz. Fiyat ile ilgili detaylı bilgiler de alabilirsiniz. Fiyatlar değişmekte olabiliyor. Evet arkadaşlar, eğer bana sormak istediğiniz sorular olursa aşağıdaki yorum kısmından yorum yapabilirsiniz. En hızlı şekilde cevap verebileceğimden şüpheniz olmasın. Eğer siz de videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve siz beğendikçe, abone oldukça biz yeni yeni videolar çekmeye devam edeceğiz. Tekrar tekrar dairemizin detaylarını anlatayım. Dairemiz altı yüz yetmiş bin T L, üç artı bir, yüz otuz beş metrekare, net alanı yüz on beş yüz yirmi metre, içi full artı full yapılı ve deprem sonrası özelliğimiz var. on beş on altı yaşında falan civarında burası. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.